Ne haber Akif?
Teşekkür ederiz. Kadir Bey, nasılsınız? Teşekkür ederiz. Güzel bir tatil yaptınız yine. Neler söyleyeceksiniz? Ya biliyoruz biliyoruz.
Ha, ezberlediniz Tamam.
Kontrol altında. Evet.
İyi geçti. Birazcık işte işler güçler vardı. Aynı zamanda da küçük bir tatil yaptık.
Hı hı.
Evet işte iyiyiz.
Harika. Yaşanan birçok olay var. Zaten sürekli birlikte olarak cevap verdiniz ama yani bunlarla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Tek tek soru sormaya gerek yok. Kadir Bey, konuşmama kararı mı aldınız bu arada?
Yani Akif şöyle, ben zaten en son sizlerin olduğu zaman konuşmuştum.
Neslihan Hanım, buyurun.
Bununla alakalı daha da hiçbir şey söylemem.
Kadir Bey, çok sessiz kaldınız. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Neden bugün? Biz sizi seviyoruz.